Yani human engagement diye bir kavram var. Yani insan geliştirme kavramı. Bunu e, bu, bugünlerde yayınlanan tüm bası, şey, tıbbi basınlarda görüyoruz, medyanın hepsinde ve daha çok gördüğümüz ikinci tarafta daha çok dijital yayınlarda görüyoruz. Yani bir bakıyoruz ki hem dijital yayında var aynı fikir Abdullah, bu arada da tıpta var aynı fikir. Yani insan geliştirme ile ilgili fikirler. Evet. Şimdi hani süremiz kısa, çok e, şeyimizde kalıyor, tam e, kursağımızda kalıyor ama e, bunu şöyle açıklayabiliriz. Nasıl değişecek? Yani başlıklar versek. Yani bir kere genetik teşhisler başlıyor hızlı bir şekilde. Yani siz ne yaparsanız yapın, e, eğer bir probleminiz varsa genetik olarak bunların hepsi e, doğmadan önce yok, yok edilecek. Böyle bir gelişme var. Ben şimdi maddeleri okuyayım. Anne,
Yani problemi olanlar dünyaya getirilmeyecek değil, varsa...
hayır, tam tersi, varsa genişletilecek. Ya belki fake olabilir. Bakın hani Abdullah bunu okudun mu? Okumadıysan bu makaleyi sana atacağım. Şeyde de paylaşayım. Ee, Twitter'da. Diyor ki yeni bir ilaç çıktı. Çok yeni diyor. Buna yatırım yapan insanların hepsi dünyanın bundan sonraki büyük bir bölümünü, yani Amazon'un sahibi olmaktan daha büyük bir paradan bahsediyoruz. Hı hı. Bunu içen herhangi birisi, komplo teorisi de olabilir, derinlemesine araştırmadığım için.
Tamam.
Bunu içen herhangi birisi tüm hastalıklarından kurtulacak, genetik olarak var olan ve getirmiş olduğu bütün o şeylerden eksik olan bütün yapıdan kurtulacak, daha da ileri giderek zekası var olan zekasının dört misli artacak küçücük bir ilaç. Yani su gibi bir şey.
Hocam bu vaatlerle başka amaçlı bir şey dağıtıyorlardır, bir şey verirler pardon.
Şimdi hayır hayır işte onu söylemek istiyorum. Ama bakın güzel olan, şimdi bir komplo teorisyeni olarak şöyle bakalım. Bu vaatleri nasıl kullanmaya çalışacaklar?
Heh, işte onu demeye çalışıyorum.
Şimdi bir tane, bu aynı zamanda da bir reklam. Tamam mı? Bilimsel bir kuruluşun reklamı. İlginç olanı, onun için araştırmadan masaya getirmek istemedim ama şöyle bakın.
Yine hangi?
Biz şöyle yaparız diyor. Sen bunu satın almak ve diğerlerinden daha akıllı olmak istiyor musun? Değil mi Abdullah?
Evet.
Herkes daha akıllı olmak istemiyor mu?
Hı hı.
Herkes hafızasının daha güçlenmesini istemiyor mu? Hani e, ünlü filmler var ya bununla ilgili çekilmiş, herkes izlesin. Ve aynı zamanda siz e, getirmiş olduğunuz tüm hastalıkları yok etmeye çalışmıyor musunuz uğraştığınız?
Hı hı. Evet.
Ve size bir şey daha vaat ediyorum diyor. Deccal'in vaat ettiğini. Diyor ki siz isterseniz bu ilaçtan sonra üç yüz dört yüz yıl yaşayabilirsiniz.
Mannadır bunun karşılığı ezoterizmde.
Manna, bu mannayı alan, ilacı alan kişi başka bir boyuta geçtiğini iddia ediliyor. Seyircilerimiz girip bakarsa Google'dan manna bunun adı.
Manna. Hı hı.
Tahmin ediyorum hocam ondan manna üretmeye çalışıyorlar.
Yani şimdi manna tabii şöyle bir şey.
Öyle bir şey.
İsrailoğullarının işte kırk yıllık sürgününde e, Musa peygamberin İsrailoğullarının Musa peygambere e, işte artık yeter aç kaldık dediği anda Allah'a yalvarıp e, gökten inen e, ünlü yiyecek.
Hı hı.
Şimdi bunun kutsal olduğunu ve e, bu kutsallıktan dolayı da bütün arazlarının giderdiğini söyleyen bir
Man iksir diye geçiyor,
Evet.
evet iksir diye geçiyor.
evet.
Şimdi burada bir şey söyleyeyim. Bir takipçimiz e, e, Kemal, doktor, doçent doktor Kemal Bey diyor ki doktorlar yakında eylem başlatacak. Et yemeyin, iklim ıs, iklimi olumsuz etkiliyor, ısıyı artırıyor diye.
Bununla ilgili şeyler çok çıktı biliyor musunuz, yazılar.
Şimdi bu Ekonomist kapağının içinde bir makale var ve vegan yüzyıl olacak diyor.
Ama nedeni ne?
Yani vegan yılı başlıyor diyor.
Nedenini şöyle bağlıyorlar, izleyicilere açıklamak lazım.
Evet.
Yani siz et tükettiğiniz sürece e, işte büyükbaş hayvanların e, dışkılarının çok fazla e, olduğunu ve onların işte kesildikten sonra çıkan bütün karbondioksitlerin e, gökyüzüne ve atmosfere yayıldığını, bunun yakın zamanda iklim değişikliği ile ilgili büyük bir tetikleyici olduğunun iddiası var.
Evet. Evet. Şimdi peki burada e, Kemal Bey diyor ki doçent doktor.
Hı hı.
Yakında diyor doktorlar böyle bir et yemeyin kampanyası başlatacak diyor. Şimdi peki bu süreci yöneten kim hocam? Herhalde birkaç tane doktor kendi arasında bunu başlatmıyor.
Tabii aynen. <laughs> Bravo.
Değil mi? <laughs> Dolayısıyla dünya genelinde aynı anda oluyorsa bu. Buradan şimdi bir takipçim yirmi kişi oturduk Hollanda'da program izliyoruz çayla beraber.
Selamlar,
Türkler diyor.
Hepsi
afiyet olsun,
Evet.
Hollanda'ya selam olsun değil mi?
sevgiler.
Bize bir selam söyleyin demişler. Biz de söylemiş olduk.
Selamlar Hollanda'ya.
Yani şu an asıl konuşacağımız konuları kaldı şey olaraktan.
Ama şöyle yapalım Abdullah.
Ama çok önemli. Evet.
Sözü alalım sizden.
Evet.
Tabii yani şimdi bak elimde elimde o kadar çok çalışılmış
Çay grubu da şahit olsun. <laughs>
Tabii.
Evet.
belge ve bulunmuş belge var ki yani insan genetik retorikleri.
Tabii. Tabii tabii.
Bakın insan genetiğiyle ilgili retorik var arkadaşlar.
Asıl girilmemiz gereken.
Şimdi şöyle bakmak lazım. Burada kapakta bir şey eksik kaldı.
Nedir?
Kapakta dörde bölmüştü ya Vitruvius adamı.
Tamam.
Burada bir elinde konobis, bir elinde telefon, bir elinde adaletin e, terazisi, yani insanları ölçümleyeceğiz, biz ölçeceğiz diyordu.
Hı hı.
Öteki elinde ise top var. Bu bir beyzbol topu.
Evet.
Beyzbol topu da bir uyuşturucu, spor gibi.
Yani toplumları uyuşturmak istiyorsanız, yani aynen e, ilkel çağlarda ve kadim çağlarda olmuş olduğu gibi e, işte arenalarda işte gladyatörlerin savaştırılıp tüm insanları orayı topladığınız ve insanların beyinlerini uyuşturduğunuz gibi sporla da e, uyuşturuyoruz sizleri diyor.
Hmm. Hı hı. Amaç aynı, üstteki bitkiyle.
Çünkü amaç işte yukarıda da bitki var, kanabis, yani bir uyuşturucudan bahsediyoruz.
Evet.
E, şimdi e, sevgi, sevgili dostlar, anlatacak bir şey daha var, hemen ekleyeyim bitsin.
Bu arada e, hayır kesmeyeceğim hocam, beni de hiç konuşturmuyorsunuz artık.
Evet. <laughs> Tamam, söyle.
Şimdi bu sizin çünkü o vurguladığınız o uzay şey var ya, aracı gibi o simge.
Evet.
Onunla ilgili yorumlar var. Bir tanesi Asgardia olabilir mi diyordu e, bir izleyicimiz. Biri de diyor ki sol üstte bulunan uzay aracı Plüton gezegenini yakından gözleyen New Horizon, yani New Horizon isimli gözlem uydusudur diyor Abdülmennan Tor.
Asgardiye çok uyduruk bir şey ya. Yani ben çok öyle bakmıyorum. Benim söylemiş olduğum yorum bana yok.
Şöyle size görselini de göndermiş.
Benim söylemiş olduğum, çünkü o yerde bir uydu. Yani benim söylemiş olduğum Green Bank'ı bir inceleyin sevgili dostlar. Ben şunu söyleyeceğim. Eksik olan kalan o tarafta, ondan sonra ya kolunda bir dövme var.
Evet, göğsünü gösterdi, kolunu da gösterecek.
Evet, bir de göğsünde göğsündeki dövme çok net okunamıyor burada.
Evet, göğsünde bir yazı. Latince gibi bir şey sanki, değil mi?
Onun için yani yani Latince gözüküyor ve yani İngilizce bir laf gibi, Me Too gibi bir şey yazıyor ama çok anlayamıyoruz o, çünkü çok yeni geldiği için bu belge.
Evet. Evet.
Yalnız elindeki dövme
Net. Me Too yazıyormuş.
Me Too dediğim gibi yani.
Buket söylüyor, evet.
E,
Me Too ne anlama geliyor hocam?
şimdi şeyi anla, bir, bir, ben de demek yani.
Sen de. Peki ne demek?
Şimdi onu ben söyleyeyim.
Şunu bir bitireyim hemen.
Tabii buyurun.
Eli içimde kaldı. <laughs> Şimdi bakın, sol elinde, yani elinde bir dövme var.
Şeker gibi bir şey görünüyor. Evet.
O şeker gibi dediğin dövme aslında genetiğin kendisi. D N A yapısı yani. Ve D N A yapısının da değiştirileceğini konuşuyorduk ki.
Evet.
D N A ile ilgili bir bakıyorsunuz elinizde, onun tuttuğu elde de kanobis var.
Evet.
Kanobisle ilgili şöyle bir şey var. Araş, son araştırmalar kansere çare olduğu, D N A'nın değiştirildiği vesaire vesaire vesaire. Niye o elde? Seyircilerimizin yorumlarına bırakalım.